Evet arkadaşlar, A iki yüzümüz airbagçiden geldi. Kaporta ayarı yapılıyor. Ön tamponu montajladık, farlarını montajladık. Şimdi kafa ayarı için uğraşılıyor. Ahmet ustamız her zaman gibi uğraşıyor. Şöyle airbaglerini de göstereyim. Airbagler bu şekilde. Göbeğe daha gelmedi. Onu bir daha götüreceğiz, takacaklar. Olacak mı Ahmet abi?
İnşallah abi.
Burada ne yaptık? Bu çamurluğun ucunu böyle lokal attıracağız. Değil mi?
Evet, diğer yerlerinde göçükleri yapacağız.
Bura yırtıktı.
Şurada bir şey var, gamze var şöyle. Şunları buraya bir şekilde vurup buraya ufak bir tuş yapacağız. Burayı lokal yapacağız. Şurada bir tuş var yani. Hani
Kaputu da düzeltme yoluna gittik.
evet. Daha,
Yan sanayiden orijinal her zaman daha iyidir dedik.
daha işimiz var ama tabii.
Evet. Yani kaput da sökülmemiş olacak, değişmemiş olacak. Boyanacak sadece. Bunun kafa ayarını yapıyorduk. Bir e, ayar takozları siparişini verdik. Onların gelmesini bekliyoruz. Siparişini verdik. Gelecek. Hemen incesini yapıp boyacıya sallayacağız. Araba şu anda böyle.
Bana bak, altına dur bir daha takoz koyalım. Bekle.
Yes Motors'tan selamlar arkadaşlar.
Bekle.
E Q M'imizi ön tarafını boşalttık. Forkliftle çekicimizi atıyoruz. Şaseciye doğru yola çıkacak. Bu araca da başlamış olduk bu hafta. Buradan çıkartması da bayağı zor oldu. Araba biliyorsunuz burada bir altı aydır yatıyordu belki. Şimdi başlama kararı aldık.
Trafiğin de anasını ağlattık. Şimdi birazdan da şaseciye indirirken video çekeyim. Evet arkadaşlar, aracı getirdik şasecinin önüne. Şasecimiz burası. Arabanın çözülmesini bekliyoruz şu anda. Fazla mazot yakmasın abi. Şu anda yapılacak iş gerçekten bayağı zor, sıkıntılı bir iş. Çünkü araba ağır. Fortif biraz taşımakta zorluk çekiyor. Götü kalkıyor fark ettiyseniz, havalanma oluyor. Bakalım nasıl içeri sokacağız. Bir de bunun selete bağlanması var. Selete sokulması var. İndirmekle kalmıyor iş yani. Tamam bende abi o. Tamam abi. Allah'a emanet. Hemen takozu koymamız gerekiyor. Maşallah fortifçimiz de jilet gibi ha, uçuyor. Devam et abi. Araba ağır olduğu için götü başı ayrı gidiyor. Eğer e, dengeli alınmazsa o da ayrı bir sıkıntı. Koyayım abi. Ha? Bunu. Tavanın boruya çarpar ha. Tavan boru.
Akustik hareketler.
He? Yapamazsın ki.
Ne oldu abi?
Gitmiyor yavrum, frenli arka.
Nasıl çözebiliriz?
Ne bileyim, ben de sana soruyorum amına.
<laughs> Mustafa bacakları uzatsan kaldırmaz mı? Kaldırmıştın sanki indirirken ya. Abi o rüzgar gülü pahalı bak. Mustafa abi.
Mecbur bunu çıkaracağız işte oradan. Çıkarıp ayakları uzatıp buradan bağlamamız lazım şeye.
Ayaklarını bağlayacaksın.
Ayaklarına bağlayacağız ki bir şekilde bir şey yapacağız.
Sen ne yapıyorsun video çekip buraya?
YouTube seni meşhur ediyorum.
Heh, böyle olur. Az ayakları uzatın.
Bundan sonra bütün herkes şasi işine sana gelecek abi.
Zaten bir şey yok.
<laughs>
Bu ne ya? Motor mu?
Zincir var mı zincir?
Aha, ona.
Zincir var mı?
Var.
Bir tane zincir getir.
Aa, ayak koyayım mı? Ayak yok.
Ayağa koy.
Abi sehpayı yerleştir abi.
Zincirler durmuyor.
Abi şu alt şeyi sökelim, yarasayı. Şu yarasayı sökelim. Buradan böyle bağlayalım.
Şuradan bağlarız değil mi?
Bu yarasayı alabiliriz. Kırık zaten.
E şuradan bir oradan bağlasak yetmiyor mu?
O da yeter. Yanlardan da bağlayabiliriz.
Yok lan, böyle bağlanacağız ki ayağa. Buna ekli butlu mekli adamlar lazım şimdi. O iyisin, iyi iyi.
Ayak giriyor içine. Ayak bayağı bir kapandı. Bir karış falan kaldı. Alemin en kral fortifi. Öyle tutar mı?
Şımartı. Ay kibar ellerim baba.
Aman Allah'ım.
Bakalım kalkacak mı? On yana fortif kalkıyor vallahi.
Şimdi farklı bir sorun var. Eğer e, arabayı kaldıramazsa seletin üstüne oturmayacak. Selet çünkü portatif hareket edebilen. Yoksa selet devam edecek ileri.
Aldık buraya. Ee, nasıl koyacağız bakalım buraya? Kavurma var. Gözü kaldıramaz, gözü kaldıramaz. Gözü kaldırıyor musun? Abi ağır ağır. Bunu da bulalım. Allah Bir de bakayım abi kaç kişi. Kaç kişi?
Portifini arkaya atlıyoruz. Arkadaşlar arabayı indirdik. Arabanın durumu bu. Biraz gerçekten zor oldu. Bayağı zorluklar da yaşadık. Böyle alt plaka falan kaydı. Şasi aletinin kendisi kaydı. Ford şu kirkolarla arka tekerleği kaldırarak bir şekilde ittik. Gerçekten bayağı zor oldu. Sizin işiniz gücünüz kolay olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Abone olmayalım arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Bu arabanın seriyle yapım aşamaları gelecek. Görüşmek üzere.